Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ilk defa Omega'ya gireceğim. Abi bassam mı? Bilmiyorum. Kısacağım azıcık sesini. Abi stop stop stop. Ya adam konuşma bir şey gitti gitti. Bir dakika. Sesini aç. Ne oluyor ananı? Bir dakika mesaj geldi. Tamam. Omega girmek için neler neler yaptım. Abi. Ananı satayım. Adamı görmedin mi? <laughs> Abi adam yalanı resmen. Neyse. Başla.
Ne kadar güzel bir kız. Tek gel.
Abi weiter. Abi hepsi şapişini. Sıçacağım ben bile şeyin ağzına. Şeyi de açarsan. Aa bak açtım. Lezir gibiyim. Neyse start. Geldi.
Fena fena.
Ya oradan bulamazsın. Çıkıyor mu oradan? Bak bulamazsın öyle.
Niye?
Bak kaldırıldı ya.
Nasıl kaldırıldı?
Geçmişten bulacaksın. Uygulamalara bas. Uygulamalar geri zekalı. Aynı şey değil.
Ne oluyor lan?
Niye
Adam tıraş yapırken.
Ne?
Adam tıraş yapır.